Merhabalar, ben öncelikle Jandarma Uzman Çavuş Serhat Hasan Rüzgar, Erzincanlıyım. Alparslan bebeğimin 23 Mayıs tarihinde doğdu. Doğduktan sonra topuk kanında SMA tanısını aldık. Ancak bu tanı tam kesin tanı olmuyor. Ankara Genetik'e gönderebilmek için kan gönderdik. Ankara Genetik'te bize tam kesin tanı geldi. SMA hastası olduğunu orada tam kesin olarak öğrenmiş olduk. Ondan sonra Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde Türkiye'deki tedavimiz başladı. Birinci, ikinci, üçüncü dozlarımızı aldık. Bu ayın 20'sinde inşallah dördüncü dozumuzu alacağız. Şu anki mücadelemiz yavrumuz için bir an önce yurt dışındaki gerekli olan gen tedavisini alabilmek için bir kampanya başlattık. Kampanyamız daha yeni bir kampanya. İnşallah 8 günlük bir kampanya. Kısa bir sürede sesimizi duyurup kampanyamızı en hızlı bir şekilde bitirip yavrumuzun gerekli olan gen tedavisini alabileceğini düşünüyoruz. Evet, artık Erzincan'a taşıdık evimizi. Artık Erzincan'dayız. Erzincan'da görev yapacağım. Bir taraftan da Erzincan'da bu kampanyayı yürüteceğiz. Şu an dediğim gibi sesimizi duyuracağımıza ümit ediyorum. Yani bir tek Erzincan değil, tüm Türkiye'de bu kampanyayı yürütebileceğimizi. Biz çok insanın az parasına ihtiyacımız var. Evet, Nilperi bebeğimiz inşallah umudumuz onun da sesi olabilmek. İnşallah Nilperi ile Alparslan'ı el ele tutuşturup inşallah kampanyasını birlikte bitirebilmek. Yani ondan dolayı bir tek Erzincan değil, biz çok insana ulaşıp çok insanın az parasına ihtiyacımız var.
Siz ne söylemek istersiniz? Allah çocuğunuzu size bağışlasın. Zor bir süreç.
Amin. İnşallah. Şöyle bu hastalığı kabullenmek aslında hiç kolay olmadı.
Yani şu an bile hala diyorum yani biz neyin içerisindeyiz?
Evet.
Kampanyayı bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Çocuğun bakımı oluyor, ilgi istiyor. Bir yandan kampanyayla uğraşmak çok zor oluyor. Allah yardımcımız olsun yani diyecek başka bir şey bulamıyorum.
Evet.
İnsanlarımızın da yardımıyla inşallah tez zamanda hem Nilper'in hem de Alparslan'ın parası toplanır inşallah. <laughs> Tamamen bir yıkım yaşadım.
Evet.
Yani hiç beklemiyordum. Eşimle konuşurduk SMA'lı hastaları. Ama hiç başımıza gelebileceğini düşünmedik.
Rabbim çocuğunuzu size bağışlasın. Tabii ki gönüllü olarak biz de biliyorsunuz bu işin içindeyiz.
Amin.
Ama tabii ki bu yürek işi kolay değil.
Evet.
Zor bir süreç. Gözünün önünde bebeğin işte bir ilaç bekliyor.
Evet.
Çaresizlik var ama bizim milletimiz azizdir. Yani ülkemiz çok duyarlıdır. Çok kampanyalar bitti. Çocuklar sağlığına kavuştu. İnşallah bebeğiniz de sağlığına kavuşur. Yani bir Erzincan olarak biz burada dua ediyoruz.
İnşallah.
Üzülüyoruz ama inşallah bebeğimiz bir an önce sağlığına kavuşur.
İnşallah. Ben bir de buradan yardımseverlere bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hani çevremizde de var bunlar. Ya para işte biraz toparlansın da ondan sonra biz yardımcı oluruz. Henüz çocukta belirti başlamadı. Belirti başladığında yardımcı oluruz diyorlar. Yani önemli olan bu tedavide belirti başlamadan, kas kaybı olmadan, çünkü kas kaybının da geri dönüşü olmuyor. Yani bu paranın bir an önce toparlanması.
İnşallah, inşallah,
İnşallah tüm çocuklarımızın da parası toparlanır. Türkiye'de bu ilaç gelir.
İnşallah.
Yani çocuklar da burada eziyet çekmek zorunda kalmaz. Çünkü biz ikinci dozumuzu çok zor aldık. Yani dördüncü denemede aldık. Yani o hastane köşelerinde çocuğun o çığlıklarını duymak hiç kolay değil. Yani inşallah hiç kimse de yaşamaz bunu.
İnşallah.
Biz sadece insanların parasına ihtiyacımız yok. En azından sesimiz olabilirler. En azından çevrelerine bizi duyurabilirler. Onun için yani sadece dediğim gibi sosyal medya üzerinden bizi takip edip sayfalarımızı yayarlarsa bizi mutlu etmiş olurlar.
Peki sosyal medyalarda yayarsa ama gruplarda çok etkili olan insanlar var. Onlara ulaşabildiniz mi?
Evet, yani güzel bir ekibimiz var şu an. Bir 180 kişilik falan bir ekibimiz var. Dediğim gibi bu ekibimiz sadece Türkiye, Erzincan değil, tüm Türkiye üzerinden bir ekibimiz var.
Türkiye.
İnşallah bütün Türkiye'ye sesimizi çok kısa sürede duyuracağız.
Şu durumda aile ne derecede? Yani anneniz, babanız, hani aile durumu nasıl?
Ya o konu çok güzel, çok güzel bir aile bağımız var. Gerçekten kenetlenmiş bir durumdayız. Dediğim gibi hep her birimiz bir taraftan mücadele veriyoruz. Herkes farklı bir kulvardan sesimizi duyurmaya çalışıyor. Güzel bir ailemin olduğunu gerçekten öğrenmiş oldum bu süreç benim için.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.